Ey maşallah. Ey maşallah.
İşte gördüğünüz 2022 yılı bal hasadımızı alıyoruz. Cilo Dağı eteklerinde Kırıkdağ köyündeyiz. Bu senenin bal hasadı baya güzel. Balımızın bir kısmını alıyoruz. İşte gördüğünüz bu Karakovan kasnak balı. Hey maşallah, hey maşallah. Baş ustamızla birlikteyiz. Güzel balı alıyoruz buradan.
30 yıl emek vermek kolay değil.
Ne?